Selam arkadaşlar. İsmim Ali. Çocuk denebilecek yaşta milyoner oldum. Üstelik bunu kendi başıma başardım. Bir karar aldım. Çalıştım, çabaladım ve ne mutlu ki hedefime ulaştım. Ama sonra maalesef kazandığım tüm parayı kaybettim. Üstelik bu ikisi sadece bir buçuk senede oldu. Peki bu kadar kısa sürede nasıl zengin oldum ve o kadar parayı nasıl bir anda kaybettim? Hikayemi dinleyince bunların cevabını öğreneceksiniz. İlkokuldayken babasız kaldım. Babam yıllardır bir boya fabrikasında çalışıyordu. O kadar çok kimyasala maruz kalmış ki sonunda bedeni dayanamadı. Annem ondan sonra ailemizi geçindirebilmek için iki işte birden çalışmak zorunda kaldı. Hafta içi bir çiçekçi dükkanında, hafta sonları ise pizzacıda çalışıyordu. Onu neredeyse hiç görmüyorduk. Biz uyurken evden çıkıyor, yine biz uyurken eve dönüyordu. Buna mecburdu. Çünkü faturalarımızı ödemek için çok çalışması gerekiyordu. Bir sabah uyandığımızda annem evdeydi. Ateşi vardı. Çok fena öksürüyordu. Üç hafta yataktan çıkamadı. O dönemde anladık ki annem çalışmayınca biz kelimenin gerçek anlamında aç kalıyorduk. Böyle acil durumlar için kenarda beş kuruşumuz dahi yoktu. Bir haftanın sonunda buzdolabı, iki hafta sonra da mutfak dolapları boşaldı. Üçüncü hafta evde yiyecek hiçbir şey kalmamıştı. Annem tam iyileşmediği halde mecburen işe gitmek zorunda kaldı. İşte bu dönemde para konusu kafamı kurcalamaya başladı. Başta tabii zengin olmayı falan düşünmüyordum. Anneme nasıl yardımcı olabilirim? En azından hafta sonu çalışmaması için ne yapabilirim diyordum. Eğer fakir bir ailenin çocuğuysanız büyüyünce siz de fakir oluyorsunuz. Büyük annemle büyük babam da hayatları boyunca geçim sıkıntısı çekmiş. Fakirlik maalesef nesilden nesile geçen bir şey. Bu kısır döngüyü kırmak hiç kolay değil. Kararlıydım. Bir kağıdın en üstüne nasıl para kazanabilirim yazdım. İnternette saatlerce araştırma yaptım. Bulduğum her şeyi not aldım. Sonra da aklıma yatanları seçip denemeye başladım. İlk denediğim para kazanma yöntemi aslında çok saçmaydı. Başkalarının düşürdüğü paraları toplayacaktım. İlk bakışta bu bana dahiyane bir fikir gibi gelmişti. Çünkü insanların para düşürme ihtimalinin yüksek olduğu yerlere gidecektim. Mesela otomatlar. Diyelim ki bisküvi otomatına para atarken yere bir tane madeni para düşürdünüz. Ne yaparsınız? Yere şöyle bir bakarsınız. Eğer parayı göremezseniz hemen cebinizden yeni bir bozukluk çıkarırsınız. Bunu bildiğim için ben de okuldan sonra çevredeki otomatları tek tek dolaşıyor, etraflarına düşen para var mı diye bakıyordum. Para düşürülecek bir diğer yerde arabaya servis yapılan fast food restoranlar. Bu restoranlarda elinizi arabanın camından uzatıp ödeme yapar ve para üstü alırsınız. Bu sırada yere birkaç madeni para düşerse çoğu insan arabadan inip almaz. Otomatların yanı sıra buralara da gidip yine yerlerde para arıyordum. Peki buluyor muydum? Evet, ama çok az. Bu yolla anlamlı miktarlarda para kazanmak birkaç yüzyıl sürebilirdi. O yüzden ilk haftanın sonunda bu yöntemden vazgeçtim.
Sokaktan para toplamaya bel bağlamak yanlıştı. Listeye yazdığım piyangodan büyük ikramiye kazanmak, arka bahçeden petrol çıkması, hiç bilmediğimiz bir akrabadan miras kalması gibi anlamsız seçeneklerin üstünü çizdim. Daha aklı başında para kazanma yolları bulmam gerekiyordu. Hazırladığım listeyi elime aldım. Para kazanma yöntemlerini araştırırken girişimcilik diye bir başlık açıp yapabileceğim işleri not almıştım. İlk sırada YouTube kanalı açmak vardı. Onun altında internet sitesi kurmak ve sonra da mobil oyun yapmak. Bir sonraki maddeyi okuyunca durdum. İlginç bir ürün fikri bulmak. Bir saniye. Benim ilginç bir ürün fikrim vardı. Hatta bu fikri söylediğim herkes biri yapsa kesin tutar derdi. Peki bu müthiş ürün neydi biliyor musunuz? Köpekler için şemsiye. Sevinçle yerimden fırladım. Aradığım işi bulmuştum. Köpeğimiz Taco'yu yağmurlu havalarda dışarı çıkardığımda hep neden köpeklere özel şemsiye yok ki derdim. Yağmurun altında dolaştırırken Taco'nun tüyleri suyla dolardı. Bu yüzden de eve döndüğümüzde her yeri ıslatırdı. Oysa köpeklere özel bir şemsiye bu sorunu çözerdi. Ayrıca şemsiye köpeğin ıslanıp üşümesini de engellerdi. Kız kardeşimin eskiden kullandığı küçük bir şemsiyesi vardı. Ürünün ilk prototipini onunla yapacaktım. Uzun uğraşlar sonucunda başardım. Taco başta rahatsız oldu. Hatta şemsiyeyi çıkarmaya çalıştı. Fakat yağmur yağdığında nasıl işe yaradığını görse eminim onun da hoşuna giderdi. Eserime gururla baktım. Çok güzel görünüyordu. Daha da önemlisi işlevseldi. Her köpek sahibi böyle bir ürünü almak isterdi. Şimdi önümde önemli bir sorun vardı. Köpek şemsiyesini nasıl seri halde üretecektim? Ayrıca bu ürünün süpermarket, pet shop gibi yerlerde satılması gerekiyordu. Bunu nasıl sağlayacaktım? Cebimde hiç para olmadığına göre bir yatırımcı bulmam gerekiyordu. İyi de on beş yaşında bir çocuğa kim güvenip yatırım yapardı ki? Güvenseler bile acaba beni kandırırlar mıydı? Ya fikrimi çalarlarsa? Bunu nasıl önleyebilirdim? Bir saat önce çok mutluyken şimdi ise stresten ölüyordum. Keyfim kaçtı. Ben bunu başaramam. Boşuna heveslendim diye düşünmeye başladım. Elime müthiş bir fırsat geçmişti ama ben ondan faydalanamıyordum. Aklıma bir fikir geldi. Bana ancak benim yaşıma yakın biri destek verebilirdi. YouTube'da konuşmasını izlediğim genç bir girişimci vardı. Ne kaybederim ki? Instagram'dan bir mesaj atayım dedim. Ona çok güvendiğim için kısaca fikrimden bahsettim. Böyle bir şeye destek verir misiniz diye sordum. Mesaja telefonumu yazmıştım. Ertesi gün beni aradı. Ben kendi işimi kurarken akıl almaz zorluklar yaşadım. Bu yüzden mantıklı olan fikirlere elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Yarın gel görüşelim. Bence bu ürünün müşterisi var dedi.
O günden sonra her şey inanılmaz hızlı gelişti. Artık bir ortağım olmuştu. Kendimi rüyada gibi hissediyordum. Hiç vakit kaybetmeden hemen çalışmaya başladık. Profesyonel bir ekibin desteğiyle köpek şemsiyesinin tasarımını son haline getirdik. Ardından da üretimi yaptıracağımız şemsiye fabrikasını bulduk. İlk ürünler geldiğinde sosyal medyada reklam yapmaya başladık. Köpek şemsiyemiz tahminimden çok daha fazla ilgi gördü. Yağmurlu günlerde sokakta gezdirilen neredeyse her köpekte bizim şemsiye vardı. Kendimle gurur duyuyordum. Ve tabii artık tam da hayal ettiğim gibi çok para kazanıyordum. Şehrin en güzel yerinden bir ev almak, annem ve kardeşlerim de oraya taşınmak istiyordum. Bir emlakçıyla satılık evleri dolaştım. İçime sinen harika bir ev buldum. Satın almadan önce anneme göstermek istedim. Fakat annem taşınmak istemediğini söyledi. Ben hayatımı bu kadar hızlı değiştiremem. Ayrıca biz bu evde senelerce babanla birlikte yaşadık. Onun hatıralarını bırakıp gitmek istemiyorum, dedi. Tabii çok şaşırdım. Israr ettim. Ama annem geri adım atmadı. Sen istersen yeni evinde yaşayabilirsin. Bu senin hakkın. Arada bir kardeşlerin de seninle birlikte kalabilir. Ancak bir şartım var. Lütfen okulunu bırakma. En azından liseyi bitirmeni istiyorum, dedi. Ertesi gün şirkete uğradım. Ortağıma ev alacağımı söyledim. İtiraz etti. Tam da o dönemde kripto para ticareti yapan yeni bir girişim ortak olmuştu. Evi satın almak yerine kirala. Oraya vereceğin toplu parayı Bitcoin'e yatır. Kazanacağın parayla seneye üç ev alırsın, dedi. Ortağıma çok güveniyordum. Dediği gibi yaptım. Ayrıca yeni şirketine destek olmak istiyordum. O güne kadar kazandıklarımı kripto paraya, daha doğrusu Bitcoin'e yatırdım. Bizim şemsiyeler peynir ekmek gibi satılıyordu. Hayallerime bu kadar kısa sürede ulaştığım için hala çok şaşkındım. Bu kadar zengin olmak beni adeta yoldan çıkarmıştı. O zamanlar daha çocuk sayılırdım. Acayip şeylere inanılmaz paralar harcıyordum. Mesela bir gün internette gezerken filmdekiyle birebir aynı olan bir Iron Man kostümü gördüm. Kaç para olduğuna hiç bakmadan satın aldım. Bugün düşününce o kostüme lüks bir araba parası verdiğimi görüyorum. Bu arada üç muhteşem spor arabam vardı. Ama henüz ehliyet alacak yaşta olmadığım için kullanamıyordum. Bu da yaptığım bir diğer tuhaflıktı. Aradan üç dört ay geçti. Bir gün ortağım beni toplantıya çağırdı. Satışlarda çok ciddi bir düşme olduğunu söyledi. Köpek şemsiyesi taklit edilmesi kolay bir ürün olduğundan bir sürü rakip türemişti. Biz ilk olduğumuz için işlerimiz iyi gitmişti. Ama artık düşüşe geçmiştik. Bir şeyler yapmazsak şirket batabilirdi. Hemen birkaç farklı ürün fikri geliştirdik. Örneğin köpekler için yağmurluk ürettik. Fakat hiç ilgi görmedi. Oysa ben çok güveniyordum. Yaptırdığımız binlerce köpek yağmurluğu elimizde kaldı. Büyük zarar ettik.
Köpek şemsiyesi satışlarının dibe vurduğu dönemde hayatımı asıl karartan bir gelişme oldu. Kazandığım tüm parayı yatırdığım Bitcoin'in değeri bir gecede inanılmaz düştü. Ortağım, endişelenme, kısa sürede toparlanıp yine yükselişe geçer dedi. Fakat dediği gibi olmadı. Paramın tamamını kaybettim. Öyle ki evimin kirasını bile ödeyemedim. Arabaları ve evde satılabilecek ne bulursam sattım. Gelen para beni sadece üç dört ay idare etti. Normalde bu parayla belki üç dört sene geçinebilirdim. Ancak artık çok para harcamaya alışmıştım ve hala da aynı şekilde harcamaya devam ediyordum. Param bitince annemin evine taşınmak zorunda kaldım. Eşya olarak sadece Iron Man kostümünü götürdüm. Çünkü onu alan olmadığı için elinde kalmıştı. Annem, evine hoş geldin diyerek bana sarıldı. Ona her ay düzenli para göndermiştim. Çalışmaya devam ettiği için hepsini biriktirdiğini öğrendim. Bu para senin ve kardeşlerinin üniversite parası. Sen kendini bir kere kanıtladın. Okulunu bitirdikten sonra başka bir iş yapacaksın ve yine başaracaksın. Hatta hatalarından ders çıkaracağın için o zaman daha da başarılı olacaksın diyerek beni rahatlattı. Size garip gelecek ama tüm paramı kaybettiğim halde çok üzülmemiştim. Bunun nedenini şimdi anlayabiliyorum. Hayatım kısa bir zaman diliminde inanılmaz değişmişti. Zengin olduğumda bu bana sanki rüya gibi geliyordu. Servetimi kaybettiğimde de yine rüyadaymışım gibi hissetmiştim. Hepsi rüya gibi geldiğine göre o halde üzülmek anlamsızdı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçek